Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Egg Wars'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım.
Buğra abi.
Ne oldu?
O bıyıkları Batu kesti.
Biliyorum bıyıklarım, video girmeden önce dedim bıyıklarım yok. Batu şerefsiz kesti bıyıklarımı ya.
Ya.
Böyle bir yavşak insan olamaz gençler ya.
Bu demirleri kim aldı level atlatmadı?
Ozan'dır. Başka kimse olamaz.
Yalan, hayır.
Ba-
Külliyen yalan Ahmet kesin.
Ahmet.
Kesin Hakan.
Ahmet.
Kesin Hakan.
Ahmet. Ahmet yaptı.
Hayır.
Ahmet yapmaz öyle bir şey.
Ahmet Allah seni.
Ahmet yaptı.
Hayır Hakan, ben yapmadım.
Ahmet direkt level atlatır. Bakın ben Gold'a level atlattırdım. Direkt yumurtayı şey yapıyoruz gençler. Kapatıyoruz.
Onun...
Aynen abi.
Hop. Şeylere level atlattırdınız mı gençler?
Neye?
Neyleri abi?
Ee, ayrımlara.
Hayır.
Niye? Hala atlattırmadınız mı?
Abi Ahmet aldı bütün ayrınları.
He, Ahmet aldı hepsini abi.
Ben almadım ya, ben almadım.
Ahmet, Ozan çık kanka, level atlatacağım az kaldı.
Gençler diğer ayrının yerini bulamamışsınız ama.
Yukarıda yukarıda.
<laughs>
Getir de abi şunu atla.
Ahmet çık. Ahmet diyorum, Ozan çekil şuradan.
Ozan hepsini alıyor ama bize vermiyor.
Ozan adam değilsin kanka.
Ozan
<laughs>
Hakan görüyor musun?
Ozan alıyor ve hadi yol yapalım, direkt gidip kıralım gençler. Hazır mısınız?
Hakan görüyor mu Hakan?
Hadi.
Gel Buğra abi.
Ay yeter ama.
Buğra abi gel çabuk gel. Buğra abi çabuk gel. Buğra abi yol yapmış adamlar.
Bize mi?
Evet evet, o yolu kullanıp biz de adamlara gideceğiz.
Oh my god.
Aa süper. Süper süper süper, geliyorum geliyorum.
Neden gözlerim yandı?
Neden saçlarım beyazladı arkadaş? Sana da benim gibi çektiren mi var?
Ne dedi?
Ne dedi?
Adam bizim base'e geliyor. Adam bizim base'e geliyor. Haberiniz olsun.
Hani?
Bir tanesi bizim base'e geliyor. Yeşillerden çabuk.
Abi dur. Abi abi geldi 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 geldi.
Becer Ahmet ya. Bir şey de becer ya.
Abi saklanıyor, attım.
Bir şey.
Süper.
Abi atmadın.
Attım diyor ya.
Bir tane daha gelmiş.
Attım diyor gidiyor ya.
Aa!
Salak.
Abi blok bug'ına sıçayım senin şey küp.
Be- benim niye suçum?
Kırdım yeşillerinkini kırdım. Kırdım yeşillerinkini.
Adamsın sen Ahmet.
Ahmet geliyoruz.
Abi öldüm büyük ihtimalle. Kılıçlı adamlar var. Ama neyse kırdım.
Sıkıntı yok Ahmet. Onu da ben öldürdüm.
Güzel abi.
Ben yumurtayı kapacağım.
Kapa. Ben burayı sömürüp geliyorum o zaman gençler.
Buğra ben de geliyorum.
Kimsenin de aklına gelmiyor şu yumurtayı kapamak ya.
Beraber sömürelim.
Sömür.
Adam geldi, adam geldi.
Kim?
Ha, aa şey.
Hakan adam bizim
<laughs> Emir Aga gelmiş. <laughs> Bak orada.
Ha, Emir Aga bize yol yapıyor. Onu da e, yapsın yapsın. Oh, biz ortaya yol yapmadan bize ortaya hazır yol yapılıyor.
<laughs> Za.
Hakan piç gülüşü yapıyor.
Du aa geldi la. İyi, of.
Dur bakayım.
Burak
Dur lan, çocuk bir şey yapmıyor. Hakan goldlarla şey yapalım ya.
Yapalım abi ama sen yap bence.
Tamam, on altı tane var. Bekle. dört tane daha olsa süper olur.
Aa tepede yeşillerden var. Kim bu?
Bizim base'de mi?
abi geldi.
Aa yeşiller. Yeşillerin base'inde.
Ahmet. Vur abi.
Dur Hakan dur.
Öldürüyorum ya adamı.
Abi bunu öldürmezsek ban yer miyiz acaba?
Yeriz bence. Hakan şuraları kapa. Hop. Dur.
Yumrukla adam. Aa, yumruk versus atıyoruz şu anda yeşil bir tanesi.
O adam geldi.
Aa öldü.
Burak abi bence yer miyiz sence?
Adamlar geldi, haberiniz olsun.
Adam geldi.
Nerede lan?
Tamam atın. Abi gelmiş.
Lan gelmiş, öldürseniz adamı.
Öldürdük ya.
Hakan çok konuşacağına sen niye öldürmüyorsun?
Abi ben burada neyi ne yapıyorum ben burada?
Yalan atma, yalan yalan.
Yalan atma ya. Yalan atma ya. Yani hayatın yalan oldu ya.
<laughs>
Allah kahretsin.
Allah kahretsin ya. Hakan kapa.
Hakan kapı anca bu işte ne oldu? Sonra Hakan ne yapıyor?
Hakan ne yapıyor? Allah aşkına ne yapıyorsun? Abi bizim base'e bunlar niye saldırıyorlar? Sarı geliyor bir tane bizim base'e.
Abi sarıların base'ine gideyim mi ben?
Geliyor geliyor.
Buğra abi.
Lan adam Anıl Aga burada.
Abi bunlar Türkler gelmesinler ya.
Sülo. Heh, tamam.
Ha, bunu da öldürün.
Sülo ne? Ülo değil la.
Abi kusura bakmayın da ama video. Dur. Şöyle yazayım da saldırsınlar ya.
Aynen aynen saldırsınlar ya.
Yoksa yani e, oyunun tadı çıkmaz.
Diamond'ı açtım.
Sonunda bir işe yaradın.
Aynen.
Vay be. Geri kapat.
Vay be. Yine şey Ozan'ın başına patladı kavak. Ozan gel kırmaya gidelim.
Aynen.
Yo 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 yo.
Ozan'ın başına patlayacak tabi.
Ahmet neredesin aga?
Hakan.
Abi sana bir tane yumurta yumurta kırdım bir tane.
Ben de geliyorum Buğra abi.
Gelme.
Aa sarıların kirmi kırdım.
Ahmet niye bize sormadan kırıyorsun? Biz senin kafanı kırsak iyi olur mu?
Abi
Terbiyesiz.
Ajan X yaptım abi.
Ajan X yapmışmışmış. Konuşma.
<laughs>
Abi bizim base'e mi geliyor yok sarı? Yellow'dakiler ama ölmesi gerek. Dur şunları öldüreyim ben.
Ne oldu la Ozan?
Hakan bizim e, base'e gidiyordu adam. Vurdum gitti.
Ee. Geleyim mi ben ortaya? Geliyorum.
Gel oğlum gel.
Ahmet fotoğraf mı çekiliyordunuz? Allah cezanızı versin. Ben adamları öldürmeye geldim.
<laughs>
Bu da şey yapmış.
Abi. <laughs>
Diyorum Allah Allah ne oluyor burada? Sarılar...
Abi ya.
Ahmet bildiğin
Burak'a gel bir bıyık sıkısı.
bıyıksız iğrencim ya.
Iy. Iy. Sıç.
Abi redlere gidelim koşun.
Çekil Hakan.
Geliyorum abi. Bende bir de güzel kazma var abi. Geliyorum.
Kırmızı beni görünce aşağı atladı la.
Abi vallahi bok gibi birisi aşağı düştü. Ben tam
La Ozan çekil.
Hakan gene ben alıyordum gene.
Kırmızılar tipimi, bıyıksız halimi görünce aşağı atladılar gençler.
Aa pembelerde demir set var. Aa evet.
Yemin et. O zaman bu bölüm pembelerle uğraşacağız.
Hakan gidelim mi pembelere? Gel gel, adam A F K gibi.
Kanka ben diamond topladım.
Gençler gelin bana yardım edin, şeyi kıracağım.
Abi gelin kırmızıya gelin. Abi gelsenize, yardım edin bana.
Ozan koşsana oğlum, ben
Abi gelin. Tek başımayım şurada Ozan.
Abi ben bizim base'deyim.
Abi ağzınızı...
Kırdım abi, pembeleri kırdım. Kırdım demir setli olanları. Çok güzel.
Abi kırmızıya koşun. Koşun. Abi koş.
koş.
Abi güzel bir kazma alın gelin. Bunlar iyi kapatmışlar.
Hadi lan dur abi, bekle o zaman abi.
Abi bir abi eliyle öldürüyorlar.
Abi hacker'sa yapar.
Hakan.
Aha A- Ahmet attım kanka, attım attım attım.
Ozan yardım et. Ozan yardım et. Ozan yardım et.
Abi gel.
Neredesin abi?
Abi kırmızıların base'ine gelin.
Kazma yapıp geliyorum.
Gözünüzün yağındaki tereyağı olayım.
Geliyorum, geliyorum.
Oha.
Geliyorum.
Allah seni kahretmesin.
Ozan koş koş gel buradan buradan.
Ay harbiden içim ay. Çok fena oldum Burak abi ya.
Abi kaçıyorum artık adamlardan
Ozan gel buradan gel.
Geliyorum geliyorum aga yürü.
ya. Abi gelin şuraya, güçlenecekler.
Geliyorum. Kırmızılardayım ben şu anda, geliyorum. İki kişi burada yolunu yolumuzu kestiler. İnşallah düşürmem.
Aga bunlar bir aha atladı.
Aa, bok gibi aşağı düştü.
Bok gibi.
<laughs>
<laughs>
Ahmet ye hadi. Go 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 go.
Gençler.
Buğra abi neredesin? Ben kırmızılardayım şu an.
Aja...
Adamlar pembe bizim base'e gidiyor gerizekalılar. Ne yapıyorsunuz sizi burada? Öldüm öldüm. <laughs> Öldüm.
Buğra abi kime girdin?
Lan oğlum bizim base'e adam gidiyor.
Ya Allah seni kahretmesin ya.
Adam adam.
Ya sen korursun bizim base'i.
Abi hiçbir şeyim yok.
Kırdım abi, kırdım. Kırmızılar da gitti.
Tamam o zaman.
Yalan atma Hakan ya, yalan atma ya.
Tamam bizimki de kırılsın, sorun yok.
Hiçbir şeyim yok diyor.
Sorun yok be, her türlü alırız. Sıkıntı yok.
Aynen. Nerede kırmızı? Kırmızı kaçmış la.
Artı kırılması, kırılması bence daha da güzel. Daha action'lı olur. Dur geliyorum.
Aynen.
Dur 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 onu okla düşüreceğim.
Aynen. Aynen koş. Koş tavşan iksirimi içtim.
Vurdum.
<laughs> Tavşan Burak ha.
Tavşan Burak, evet.
Abi ortadalar.
Ortada adam var.
Ahmet çok sağ ol. Videonun ismini buldum.
Ne oldu abi? <laughs> Playboy Burak ha.
Playboy. Oo, Ahmet bunu ki.
Playboy, playboy. Onun adı Playboy, Playboy.
Onun adı Playboy.
Dur.
Yardırıyorum abi pembelere.
Ben de seninle arkandan yardırıyorum.
Abi oğlum pembeler ölmedi mi ya?
Burak abi al bir tane gold. Aa, aşağıya düştü.
Allah belanı versin. Nasıl bir cünüpsün.
<laughs>
Oha! Oha! Diamond Sword çekmiş.
Dal dal dal. Çi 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 çi. Adam rekledik rek öldüm. Alırsın.
Oha! Abi beni havada attı, bildiğin havada şey yaptı <laughs> derler ya.
Diamond seti.
<laughs> Abi.
Terbiyesiz.
Ben gidiyorum yumrukla.
Terbiyesiz.
Ahlaksız.
Ahmet hiçbir şey almadan gidince yorumlarda yardırıyorlar ya.
Vallahi Ahmet yapma. Burak abi bu sefer zor durumda bırakıyorsun, ayıp ediyorsun yani.
Aga. Kanki tek gideyim dur madem ya.
Sus konuşma.
Sen Hakan bu gazı nereden çalışıyorsun? İpre Gaz'dan sponsorluk mu aldın?
Hakan harbiden ha ortada yürek yürek ekmek
<laughs>
<laughs> Reklamda çaktı arada.
yürek artı post.
Gençler yeni sponsorum İpre Gaz.
<laughs>
Ay gazı da tı tı.
Ozan koş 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 koş.
O zaman sen Aygaz'dan mı aldın hayatı?
Ozan koş. Saldır saldır Canaz Ozan saldır.
Evet. Lan yürü git, yalan atma.
Yayı, yayı bana ver, sen kılıçla sal. Ben okla sen kılıçla dalacaksın Ozan.
Yo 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 yo.
Durun ben de geliyorum. Beni beklemeden parti mi yapıyorsunuz? Hem de grup. Allah cezanızı versin.
<laughs>
Kahret.
Burak abi yani sen de yani.
Ahmet aga koş.
Ahmet.
Ya Ahmet Aga koş de, Ahmet Aga koş. Yay ver insan, yay ver.
Aga Allah tek kaldı.
Atıyorum ben ona.
Ben öldüreceğim onu.
Öldürdük.
Öldürdüm, ben öldürdüm.
Ben
İşte bu.
Ben öldürdüm.
öldürdüm za.
Adam burada lan diğeri.
Ben öldüm. E bir dakika, bu öldürmeyin, öldürmeyin. Öldürmeyin abi.
Niye Türk mü?
Öldürdük. G G.
Keşke kafasına altında vursaydık.
Abi benim chat kapalı. Allah belanı versin Ahmet. Yani kafasına altına vurmak ne demek Ahmet?
<laughs>
Yani yakıştı mı sana Ahmet?
Abi değişik fanteziler, değişik taktik.
A, yani fantazi demek eşittir Ahmet demek.
Yazıklar olsun.
Ahmet demek fantazi demek arkadaşlar. Bir bıyıksız videomun daha sonuna geldim arkadaşlar. Daha çok Egg Wars videosu izliyorsanız bu bu kadroyla daha çok Egg Wars videosu gelmesi istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Bıyıksız film. Dur!
Niye durduk?
Like atıyorlar. Dur.
<laughs>
Tamam.
Aa.
Ee, like'larınız geldi arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bye bye.
Bay bay.
Bay bay.